Jandarma Genel Komutanlığı'nın emniyet ve asayiş faaliyetlerine katkı sağlamak amacıyla ASFAT yükleniciliğinde bir seneden kısa bir sürede tasarım ve inşa faaliyetleri gerçekleştirilen on adet ASBOT K N otuz beşin teslim faaliyetlerine başlanmıştır.
ASBOT K N otuz beş, yüksek süratlerdeki manevra kabiliyeti ve yüksek denizcilik özelliğiyle yapılan testlerden tam not almıştır. Azami hızda seksen, iktisadi süratte ise yüz yirmi deniz mili seyir sahası kapasitesiyle istenen hareket isterlerini kendi görev yarıçapında rahatlıkla karşılayabilmektedir.
Bu vesileyle teslim edilecek botumuzun jandarmamıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Bütün jandarma personelimize icra etmekte oldukları kutsal görevlerinde başarılar diliyoruz.